Gerze'den çıkıyoruz yavaş yavaş. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Bugün hedef Kastamonu merkez. Toplam 170 kilometre. Yolculuk olacak. Biraz inişli çıkışlı bir yol. Acelemiz yok. Yalnız hava çok sıcak. Bu saatte yakıyor leş gibi. Saat önce hiçbir şey yoktu. Bir sürü kümülüs toplandı. Hem sıcaklık hem yağış uyarısı veriyor meteoroloji. Gittiğim rota üzerinde. İki gün çok eğlenceli olacak. Bugün de öyle. Tırmanışlarda bu sıcakta biraz ne hale geleceğiz bakalım. 13 günlük bir rota yapmıştım. Gittiğim yoldan dönecektim. Kastamonu sahil yolunun zemini o kadar kötü ki. O yüzden merkeze doğru dönüp aşağıdan dolaşayım dedim. Yolu biraz kısalttı o. Normalde de günlük 170-190 kilometre arası rotalar yapmıştım yola çıkmadan önce. Arada 200-240'a kadar patlatınca, bir de üstüne yolu kısaltınca 13 günlük plan 12'ye düştü. Yani bugün Kastamonu. Düz devam edin. Bugün Kastamonu merkez, yarın Zonguldak Gök bir şey. Göktepe, Gökboru, öyle bir şey. Ondan sonra Zonguldak merkezden dolaşıp sahil yolundan yine Karadeniz'de buluşup Kocaeli'ye gideceğiz. Neredeyiz? Ha, daha çok varmış ya. Boyabat Kastamonu'ya doğru dönüyoruz. Heyecan bundan sonra başlayacak herhalde. %8'lik uzun bir rampa çıktık. Sonra %8'lik uzun bir rampa indik. Ay ay ay. Önce çıkmak daha iyi tabii inmekten. Ben şimdi bayram için birkaç kişiyi arayıp senin de bayramın mübarek olsun GoPro. Boyabat 58, Kastamonu 165. Nasıl lan? Ulan Google başka diyor, sen başka diyorsun ya. Değişiklik olsun diye bugün bisiklete bineyim dedim. Hayatıma biraz renk gelsin. <laughs> Şaka lan şaka. Bundan daha güzel bir şey mi var?
Sıcaktan bulutlar erken oluşmaya başladı. Sağ olsunlar bize de biraz gölge yapıyorlar. İyi oluyor. Karadeniz'i terk ettik. 2 gün sonra buluşmak üzere. Öpüştük, ayrıldık. Yavaş yavaş tırmana tırmana gidiyoruz. Boyabat'a doğru devam ediyoruz. Manzara çok güzel. Tatlı tatlı %2, %3 meyille çıkıyoruz sürekli. Bayramın birinci günü. Hiç durmadan mesaj geliyor, bakmıyorum. Seyirciler iki tarafta toplanmış tezahürat yapıyorlar. Cik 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 gıcır gıcır gıcır. Sonsuz tane mesaj geliyor abi. Kanaat önderi olduğum için herkes bayramımı kutluyor. <laughs> Kanaat önderi. Durum neymiş? Vallahi 26 kilometre gitmişiz 1,5 saatte. Eğlene eğlene gidiyoruz. Bir acelemiz yok. Ben bu uzun yol işini sevdim. Değişik yollarda deneyebilirim. Evet, hala tırmanıyoruz. Saat 11:25 geçiyor. Beraber bakalım dedim. 40 derece. Ne? Gerçekten 40 derece gösteriyor. Ne bileyim, kafa niye gidik? %6 tırmanıyormuşuz. 810 metre tırmanmışız 35 kilometrede. Totem ağrıyor. Ağrımıyor, acıyor. Böceklere, arılara çok güzel hedef oluyoruz. Adamın ağzına, burnuna, kulağına, her yerine girip girip çıkıyorlar. Yol çok güzelmiş ya. Her yerde çeşme var. Bu GoPro yine bir hıyarlık yaptı. Çekmiyorum abi dedi. Boyabat'a doğru devam ediyoruz. Kızımızı da çekelim. Çok güzel bir yokuşmuş. Çık çık bitmiyor. %2 %6 arası gidip geliyoruz. Hayatımın en uzun tırmanışını yaptım. Hayatımın en güzel inişini de yaptım. Ve bu adi GoPro kamera bunu kilitlendi ve çekmedi. Şimdi benzincide durdum. Yiyecek bir şeyler aldım. 45 derece hava. Bayağı bildiğin 45 derece. Ben 4 ile 5 yan yana koyuyorsun ya. Garmin öyle gösteriyor. Garmin'in yalancısıyım. Drenas geçidine girmeden önce her yer yemyeşil. Tünelden çıktık. Rampa aşağı indik. Her yer kahverengi. İşte az önce gösterdiğim bu taraftaki dağların arkası Karadeniz. Biz bu tarafa doğru gidiyoruz. Kastamonu'ya doğru. Hava hala çok sıcak. 41 derece. Şu manzara için açtım. Güzel görünüyor.
Rüzgar da biraz karşıdan esiyor. 90 kilometre falan var Kastamonu'ya ama şu anda gözümde çok büyüyor hem bu sıcaktan hem de rüzgardan. Asfalt da çok iyi değil. Biraz langır lungur. Böyle yavaş yavaş geleceğiz bakalım. Kaçta varırsak artık. Kara eklemine girdik. Yer fön makinesi gibi esiyor ya. 5 saat oldu. 90 kilometreye yaklaştık. 87 kilometre. Ve Kastamonu el sınırdan geçtik. Kaderimizin bilmiyorum Kastamonu ile bizim aramızdaki ama bu yol nedir arkadaş ya? Yere bakmaktan yine etrafa bakamayacağız. Sol tarafta çok güzel manzara var. Kamerayı çeviremiyorum. Şu anda batıya doğru döndük. İnişli çıkışlı bir yol. Bu şekilde 8'e kadar hiç acele etmeden Kastamonu'ya varırız diye tahmin ediyorum. Geçen haftaki sürüşlerde leaderboard'a girmişiz 15. olarak. GCN bayağı şeydir. En güzel adamların bulunduğu yerde. Bir tur yapmışım. İyi de gidiyor. Bir daha ne zaman nerede göreceğiz kim bilir. Belki 10 sene 15 sene sonra emekli olduktan sonra çocuklar gelirse 3 bisiklet böyle bir bikepacking turu falan gibi bir şey yapılabilir. O zamana kadar biraz zor yani böyle bir uzun tatilin denk gelmesi. Kastamonu'ya bir 50 kilometre falan kaldı. Yine zor bir gün oluyor. 116 kilometre olmuş. Ortalama 18 hızla falan gidiyorum yani. Çok kötü bu. 6,5 saattir sürüyorum. Önümüzdeki günde yağmur yağacağına dair bir şey var. Bir meteorolojik beklenti var. Bugün yanacağız, yarın ıslanacağız. Endurance denen bu zaten. Taşköprü 7, Kastamonu 50.
120 kilometre oldu. Oo, saat 6 ya. Karanlığa kalacağız yine. Taş köprüden çıktık. Son bir mola verdim. Suları doldurdum. Hafif bir şeyler yedim. 44 kilometre yol var. Saat 6.30. Yani yine biraz karanlığa kalacağız gibi. Ama gündüz çok zordu ya. Çok kırdı beni. Yani inişler çıkışlar çok fazla değil. 2000 metre tırmanmışız yine. Kötü değil de. Hakikaten kırdı ya. Çok kırıcı oldu bugün. O kadar tırmanışta sol bacak yine biraz isyan etti. Bakalım son 44 kilometre 2 saatte gideriz herhalde. Gitmeye çalışacağız. Yarın hakikaten sağlam yağacak ama. Nasıl yapacağız bilmiyorum.